Evet, şartlar itibarıyla kolay bir maç olmadı bizim için. Tabii biz burada kendi stadımızda, coşkulu taraftarımızın önünde daha farklı motivasyonla oynayan bir takımız. Bugün taraftarımızın olmaması e, tabii bizi olumsuz yönde etkiledi. Bunu ortaya koymak lazım. Fakat maçtan önce hafta boyunca oyuncularımızla hep şunu paylaştık. Bizim çok gerçekçi ve ulaşmak istediğimiz güzel bir hedefimiz var. Bu hedef doğrultusunda hiçbir olumsuzluğun, hiçbir sorunun bizi bu yoldan çevirmesine izin vermeyelim. İşte bugün tarafsa, taraftarsız olarak, seyircisiz olarak oynamanın vermiş olduğu bir olumsuzluk vardı. Farklı motivasyon unsurlarını ön plana çıkararak bu olumsuzluğu bir şekilde ortadan kaldıralım istedik. Ama maalesef tabii ilk devre özellikle bunu başaramadık. Futbolun gerçeğiyle yüz yüze geldik. Futbolda şöyle bir gerçek var. Gerçi hayatın gerçeği bu. Bir işi yapıyorsan, o işi ne kadar istiyorsan o kadarını alıyorsun. Yani futbol, futbolda da olay bu şekilde. Ne kadar istiyorsan o kadarını veriyor futbol sana. Kaç puan istiyorsan, ne yapmak istiyorsan. Biz bugün iki tane farklı devre oynadık. İlk devre tamamen e, olaydan uzak, ne yaptığının farkında olmayan, e, bunun yanında işte o büyük hedef doğrultusunda e, bazı şeyleri yapamayan bir takımdık. İkinci yarı çıktık. Bu büyük hedef doğrultusunda yapmamız gerekenleri yaptık. İkili mücadeleleri kazandık. Futbolun doğrularını ortaya koyduk. Goller bulduk. En az beş altı tane çok net gol pozisyonu yakaladık. Bunları değerlendiremedik. Ee, ve sonucunda tabii çok farklı kazanabileceğimiz bir maçı belki de belki de son bölümde işte futbol zemin kayıyor, yerler ıslak, bir hatayla belki de berabere bitirebilirdik. Yani futbol böyle bir iş. Ne yapacaksınız? Olayı ciddiye alacaksınız, olayı yaşayacaksınız ve futbolun doğrularını sahaya yansıtacaksınız. Yaptığınız zaman ikinci yarı ortaya çıkıyor. Yapmadığınız zaman da ilk yarıdaki sıkıntılı durumu hem siz yaşıyorsunuz hem de sizi sevenlere yaşatıyorsunuz. O yüzden tabii bugün gerçek anlamda bizim için bir e, ders oldu. Kalan altı haftada e, aslında bugünkü maçtan alabileceğimiz birçok şey olabilir. Sonrasında da kullanmak adına. E, fakat tabii yine söylüyorum, futbolun keyfi taraftarla ortaya çıkıyor.
Bugün tabii açıkçası tatsız tuzsuz bir karşılaşma oynadık taraftarımız olmadan. Ama e, hayatın da bazı doğruları var, gerçekleri var. Onlarla da yüz yüzeyiz. Ülkemiz sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Bu sıkıntılı süreçte her kesimde insanın e, alabileceği en üst seviyede sorumluluk alması gerekiyor bu sıkıntılı ortamdan kurtulma adına. Hep şunu söylüyoruz, insan sağlığı alınacak bir galibiyetten, yaşanacak bir şampiyonluktan ve kaldırılacak bir kupadan her zaman çok daha önemlidir. Biz de bugün e, ülkemizin yaşadığı bu süreçteki yapmamız gerekeni elimizden geldiğince yaptık. Seyircisiz oynadık. Taraftarımız yoktu ama yine bir şekilde kazanmayı bildik. Özellikle ikinci yarı ortaya koyduğumuz oyunla ve e, futbolun doğrularıyla e, galibiyet serimizi on iki maça çıkarmanın keyfini yaşıyoruz. Şampiyonluk yolunda bir engeli daha aşmanın e, mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi artık kalan altı haftada e, bizi şampiyon yapacak puanları almak için artık e, ilk oynayacağımız Hacettepe maçını artık yarından itibaren yaşamaya başlayacağız. İnşallah o maçı da bu maçtan çıkaracağımız derslerle çok güzel bir şekilde geçip ondan sonra da şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz. Ben oyuncularımıza teşekkür ediyorum. Stadın dışında bizi gönülden destekleyen e, taraftarlarımıza ayrıca teşekkür ederiz. Onlar bugün belki yanımızda değillerdi ama şunu çok iyi biliyoruz ki bizlerle beraberlerdi. Onlar adına da sevindik. E, yani yolumuza kayıpsız devam etmenin keyfini çıkaracağız inşallah. Teşekkür ederim.
Halk Gazetesi Caner Cabbar. Hocam koronavirüs nedeniyle Avrupa'da bayağı bütün ligler ertelendi. Şimdi Türkiye'de oynanıyor, bir de Bundesliga'da oynanıyor bildiğim kadarıyla. Şimdi her kafadan bir ses çıkmaya başladı. Ligler ertelensin, lig iptal edilsin gibi. Ee, yani on puan önde olan bir teknik direktör olarak, Samsunspor teknik direktörü olarak e, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ben on puan önde bir takımın antrenörü olarak tabii bu soruya farklı bir cevap vermem lazım ama yani on puan olmasa da bir puan önde olanın bu emeklerin ne olacak? Yani hiç merak etmeyin, yani bizde çıkar, gerekirse e, çarşamba, pazar oynanır bu ligler ama sonucunda ligler e, tamamlanır. Orada e, bu iş için emek harcayan e, insanlar var. E, güzel günleri bekleyen e, taraftarlar var. Yani onların harcadığı emekler boşa e, harcanamaz. Böyle bir şeyin olması mümkün değil.
E, ama lig ertelenebilir, daha sonra sıkıştırılabilir, daha sonra oynanabilir. Gerekirse Haziran'da oynanabilir. Avrupa Şampiyonası belki iptal edilebilirse bilemiyoruz tabii. Ama e, bu ligler bir şekilde bitirilir. Ha, sonuçta yine e, şuraya getiriyoruz işi. Bu liglerin de bitirilmesi için önce bu kritik süreci geçmek gerekiyor ama e, yani bu lig biter. Önümüzdeki <laughs> sezon geç başlar, bir şey olur falan filan. Bu, bu lig, bu lig biter. Kimse endişe etmesin.
Hocam, Halk Gazetesi'nden Alper Cabbar. E, tribünler boştu, taraftarlar e, koronavirüsten dolayı alınmadı ama çay ocaklarında, kahvelerde, kahvelerde, işte yerlerde topluca maçlar izlendi. Sizce bu uygulama doğru mu? Hani tribünlere gelmeyen taraftar yine aynı şekilde zaten.
Ya bakın şimdi burada devletimiz e, haklı olarak bazı önlemleri alıyor ama devletimiz, işte bakanlığımız ya her yere yetişemez. Herkesin başına bir adam dikemez. Sonuçta halkımız da bu işte sorumluluk alacak. Ve ne yapması gerekiyorsa insanlar çıkıyorlar, anlatıyorlar. Diyorlar ki işte evden dışarı çıkmayın gerekirse, işte hijyen kurallarına e, riayet edin, toplu yerlerde olmayın. Yani bunu söylerken bir bildikleri var ki bunu bu şekilde yapın diye söylüyorlar. Yani sonuçta kahvenin kapısına ya da çay ocağının kapısına polis memuru dikip siz buraya girmeyin diyemez. Kahvede olmazsa evinde toplanacak on beş kişi. Dolayısıyla burada artık halkımızın, insanımızın biraz daha sorumluluk bilinci içerisinde ve sağduyulu bir şekilde hareket etmesi gerekir. Yani bunu bu şekilde halledebiliriz. Yoksa, yoksa her şeyi e, devletten bekleyemeyiz. Burada herkes sorumluluk alacak. Herkes alacak yani o giriyorsa sen diyeceksin ki girme kardeşim diyeceksin. Sen gitmeyeceksin. E, etrafındaki insanlara anlatacaksın. Gitmeyin diyeceğim. Bu doğru bir şey değil diyeceksin. Bunu yapacağız, hep beraber yapacağız ve bu sıkıntıdan hep birlikte e, bu süreci inşallah ülkemize, insanımıza çok zarar vermeden bir şekilde aşacağız.
Mental anlamda futbolcularla görüşüyor musunuz hocam? Yani bu, bu işle ilgili.
Görüşüyoruz, görüşüyoruz. Biz de, biz de
Bir korku var mı futbolcularda?
ya Allah'a şükürler olsun tabii ülkemiz bu süreci e, inşallah böyle çok sıkıntı yaşamadan halledecek gibi görünüyor, görünüyor. Yani diğer e, yaşayan ülkelere baktığımız zaman hem vaka sayısı hem Allah göstermesin işte o vakalarda ortaya çıkan e, ölüm sayısına baktığımız zaman ülkemiz bu, bu şeyi, süreci gerçekten güzel yönetiyor. E, ve güzel yönetirken de tabii e, Biraz evvel de söylediğimiz gibi yani herkesin tabii bilinçli bir şekilde sorumluluk duygusuyla hareket etmesi gerekiyor. Yani öyle davrandığın zaman zaten e, sorun kendiliğinden inşallah geçecek. Oyuncularla da konuşuyoruz. Öyle bir şeyimiz yok Allah'a şükür. Yani böyle çok büyük korku, endişe, işte onlara da anlatıyoruz. Doktorumuz anlatıyor, işte kulübümüz ilaçlandı, stadımız ilaçlanıyor. Ee, anlatıyoruz onlara da nasıl davranmaları gerektiğini. İşte aynı şeyleri biz de oyuncularımıza söylüyoruz. Yani işte evinizden fazla çıkmayın, kalabalığa girmeyin, insanlarla çok böyle sarılıp öpüşmeyin. Ee, işte biz de şimdi soyunma odasına girdik. Yani böyle fazla şey yine tedbiri elden bırakmıyoruz. Sonuçta bunu yapmak zorundayız, yapmamız gerekir.
Hocam Selçuk Kaya.
Geliyor, geliyor ses.
Geliyor sizin sorun yok hocam. Bahattin gol krallığına koşuyor ama kulübede taktiksel bir durum mudur yoksa performansıyla alakalı e, bir düşüş mü var sizce?
Evet. Vallahi şunu söylüyor, söylemek istiyorum. Bizim hedefimiz şampiyonluk. Dolayısıyla bizi bu şampiyonluk yolunda bu hedefe kim taşıyacaksa biz ona görev veriyoruz. Ve adaleti de eşit dağıtmaya e, dikkat ediyoruz. Antrenmanlar bizim için e, oyuncularımız hakkında e, bir referans oluyor. Oradaki verilerle hareket etmeye çalışıyoruz. Bu takımda kim çalışırsa, kim hak ederse o oynuyor. Bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim. İlk önce e, Zong, e, Zonguldakspor, e, Kömürspor olarak e, genç bir ekibiz. E, biraz tecrübesizliğimizden dolayı e, bireysel hatalardan goller yiyoruz. Fakat e, çok karakterli ve inançlı, istekli, arzulu bir genç bir takımız. Bunun yanında e, kaptanımız Sinan ve de defans oyuncumuz Hakan, e, bu genç çocuklara örnek olarak ellerinden geldiği kadar e, mücadelelerini devam ettiriyorlar. E, zaten sezon başında da e, maddi sıkıntılardan dolayı transferlerimiz son güne kalmıştı. Son günde işte ne kadar e, oyuncu alabilirsek onları e, temin ettik. Fakat e, çok şükür ki çok karakterli oyuncular bir topluluğu şansımıza e, beraber olduk. E, çocukların kapasiteleri gereğince yapabildikleri kadar mücadele ediyorlar, savaşıyorlar. E, bu şartlarda yani normal diyorum. E, Samsunspor'u tebrik ediyorum. Şampiyonluk yolunda devam ediyorlar. E, İnşallah e, yolları açık olur.
Türk futboluna katkılarından dolayı da e, Samsunspor Kulüp Başkanı'nı tebrik ediyorum. E, böyle insanların, kulüp baş, başkanlarının çoğalması Türk futboluna ilerleyeceğini düşünüyorum. Sorunuz varsa alayım.